Ben bu camdan içeri girerim. Yok, olmadı. Cesaretin.
Ben direkt kar doksan sekiz buldum. <clears throat>
Ne?
Kar doksan sekiz buldum direkt.
Bana veresene.
Ben de.
Abi botlar silahla iniyor herhalde.
Bot bir düşerse şaşma yani. Bana bir kere denk geldi. Pat diye yukarıdan düştü. Oyundan bazı oyuncular çıkıyor ya, gidiyor ya. Onlar yerine giriyorlar.
Sen nereden biliyorsun bunları ya?
Ama
sekiz x buldum lan ilk defa.
Doğru ya.
Erangel'da.
Çok kilo aldım ya.
<laughs> İki gitti Erdem'in. Oğlum bir tencere makarna yedim diyor.
Ya bir tencere, aynen bir tencere vardır. İki kere yaptım ya yarım yarım. Bir paketi.
Karpuz yata yata büyür Erdem.
Bir dakika. Abi bir dakika.
<laughs> Vallahi spor yaptım.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bot mu vuruyor?
Abi bir adam daha var burada.
Bot mu
Ha, Ömer vurdu onu da. Bot Uğur mu? Ömer vuruyor lan hepsini. O zaman bot Ömer.
Aha gördüm adamı.
Abi ne loot yapıyoruz ki? Hadi, hadi dalalım adamlara.
Sen gerçek mi acaba ya?
Marked a location.
Aha burada.
Komp.
Kapında bu.
Nerede?
La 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 la. Bu ne lan bu? Oğlum bu ne lan?
Aha
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Bota yargı dağıtıyoruz. Sesini çıkarma. Hiçbir şey alacak param yok.
Yaman altı altı ya.
Sen de böyle sevsen keşke. Aa.
Gelsen bana.
Yok öyle miydi? <laughs> Bilmiyorum ki şarkıyı.
Hmm. Bu asfalt da gider ya.
Mantıklı bir düşünceydi ama <laughs> gider gider. Akşam şey, oyun biter artık.
Bak gidiyor.
Araba. Adam geldi.
Canı az Emre. Canı az Emre.
Dürbün. Sen hayırdır la?
Bu tek kişi miydi?
Birini bayılttım. Bir,
Değildir ya. Tek kişi olsa kaba tutma.
biri buraya kapattıydı.
Kır sıkıyor.
Yeter ki
Abi dur, ben birini gördüm. Dur dur dur. Lan oğlum.
Tam molotofu aşağı attım lan.
Nasıl ama?
Öldü mü hepsi?
Evet. M dört gözümün önünde kayboldu.
Ömer vardı, hiç ellemedim bile. Ömer var oğlum orada.
Ya el süremedim bile yani ben.
Ömer. Adın çıkmış dokuza. Erdem ikisini birden atmadık mı?
Gel.
Lan oğlum bırak şey ya. Ya manyaksınız siz ya.
Lan oğlum bana attın lan.
Berili alayım ya. Sağa kalkıyor silah.
Bak bir öz kalıyor.
Bu ölümüne sıkıyor adam.
Abi gidip adam mı vursak artık?
Erdem ayrılamadı evden.
Çok sevdim ya.
Aşık oldu ya.
Erdem tuttursana çocuğu.
altı x var mı?
O ne lan, ne silahı lan o Ömer? Yo Erdem. He.
Aha red zone'a düşmedik mi?
altı x.
Adam adam adam.
Sen nane yemedin mi?
Lan ne yedik lan? Lan ne yaptık lan?
Lan oğlum baydım. Adam vardı bir tane daha.
Bayıldım ama öldüm mü?
Bayıldı.
Oğlum öleceğiz öleceğiz.
Lan oğlum niye burada durdun?
Ağaca çarptı. Red zone var, direkt evin içine gidiyoruz.
Burada bir adam gördüm ben ya.
Öteki bayılan adam ne oldu?
Bir bilgim yok. Red zone'dan kaçtım da.
Ben buradan ölmüş olabilirim. Adam var.
Gel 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 gel. Biraz sonra gitme Ömer.
Adamı gördüm. Tam adam ben.
İşaretlesene.
Al direkt kulle.
Erdem önümüz Ömer. Ay uf.
Nerede bunlar ya?
Benim vurduğum adam da öldü.
Aa sağdan açılıyor. Lan oğlum lan. Ya bir daha kesmeyeceğim ya. Tara abi olacak.
Öldü diye bırakıyorsun değil mi?
Geliyorum.
Yok ya taradım kestim adam hala ateş ediyor.
Öldü dedim.
Ba- Bana da oluyor ya. Öldü diye bırakayım adamı.
Bende sekiz var kanka.
Oo adam önümüzde.
Şimdi direkt sola kıracak. Direkt sola kıracak.
Helal lan çocuk sana.
Bayağı vurdum ha.
İstiyorsanız vuralım. Yok. Mantar alabilirsin Emre. Emre, Emre oğlum.
Eyvah.
Sıkıntı yok.
Lan var ya orada olsaydık şu halde. Lan.
İniyoruz.
Fazla beş elli altı falan var mı?
İn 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 in. Üstümüz.
F-
Üstümüz.
Uğur fazla beş elli altı var mı?
Drop var üstümüzde. Kanka arkama bıraktım.
Acele etmeyin. Sola doğru gelin. Sola doğru gelin. Sola doğru. Buraya doğru. Arkana bıraktın. Evet. Bak.
Lan oğlum.
Altına altına.
Ya nereden bulacağım? Söyleseydin ya.
Biraz daha bıraktım.
Buraya doğru gelin.
Al bıraktım ha.
Marked a location.
Acele edin. Kaya var. Kaya, kaya cover alın. Buraya bakalım kim gelmiş. Dur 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 dur.
Hoppala.
Marked a location.
Tamam. Başka kim var? Tek kişi miydi o?
Help!
Gel gel Erdem, Erdem gel, Erdem gel.
Sisleyin sisleyin.
Şuraya gel. Ömer tut, Ömer tut, Ömer tut. Adam geliyor bir dakika.
Ömer'i tutacağım, sis patlasın dur.
Adam bombalıyor. Ya
Ağzına.
O adam geliyor.
ya gittim ya. sekiz yüz K doksan sekiz var, alın isterseniz.
Emre birini çektim. Geri dur. yedi altmış iki var mı?
Gel gel gel.
yedi altmış iki var mı?
altmış iki bırakıyorum biraz. Tamam bırak.
Çabuk.
Orada Yunus.
Tamam. Abi buraya yatmışlar mıdır gene ya? Abi hiçbir şey lazım değil. Mermi al.
Ya bu ellilik şarjörü niye aldı bu? Uf. Bunda kit vardır inşallah.
Emre bir şekil girmemiz lazım.
Uğur bir iki üç deyince.
İstersen buggy, buggy'yi alalım önümüze cover veya şu ağaca gidelim.
Marked a location.
Yok yok yok. Sürünü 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 yavaş yavaş gideriz biz oraya. Adamları yerini net görmem lazım. Önümüze sis at. Saçma sapan bir yere at gitsin.
Sizin kaldım diye sorsana.
Seninle oynadığımız iki yüz tane maç
Marked a
Adam var
varmış.
location.
şurada.
otuz bir tanesi bilmiş.
Marked a location.
Adam aşağıda. Erdem dur. Emre birini çektim. Çek soldakini çek bakayım. Bir sağda da işaretledim bir yerde adam. Oo, of of of.
I need a weapon.
Abi yetişemedim alana. Abi ya. Of.